yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedide Martha Kowalski olarak bilinen Martha Ryan adındaki otuz bir yaşındaki tanınmış bir hayat kadını Chicago'da kayboldu. Martha en son turuncu renkteki Chevrolet Vega kullanan genç bir adamın yanındaydı. Dostları o akşam bir randevusu olduğunu söylüyorlardı. Mavi kot pantolon, kahverengi topuklu ayakkabılar ve kürk yakalı kırmızı bir ceket giymişti. Kayıp ihbarından sekiz gün sonra cesedi Skokie'deki bir içki dükkanının arkasındaki çalıların arasında battaniyeye sarılı bir halde bulundu. Yetkililer hala Martha'nın ölümünü inceliyorken bir sonraki gün başka bir ceset daha bulundu. İkinci ceset yirmi iki yaşındaki hayat kadını Ann Manham'a aitti. Her iki kadın da boğularak öldürülmüşlerdi. Her ikisi de birer hayat kadınıydı. Yetkililer diğer hayat kadınlarını sorgulamak için sokaklara çıktı. Joseph Miller polis departmanı tarafından tanınıyordu. Turuncu renkte bir Vega kullandığından şüpheleniliyordu. İlk anlarda Joseph'in cesedin bulunduğu yolun hemen aşağısında yaşadığı düşünülüyordu. O anlarda Joseph, ilçe cezaevinde reşit olmayan bir kişinin suç işlemesine katkıda bulunmaktan altmış günlük cezasını çekiyordu. Bir hayat kadını, Joseph Miller ve eşinin kendisi de dahil olmak üzere sık sık hayat kadını kiraladığını iddia etti. Kurbanlardan birini tanıyordu ve Joseph'in sık sık müşterisi olduğunu iddia etti. Joseph Miller tutuklandı ve de Kasım ayında iki cinayetle suçlandı. Joseph Robert Miller bin dokuz yüz elli beşte Joseph Robert Tarkson olarak dünyaya geldi. Doğumundan kısa bir zaman sonra yetimhaneye terk edildi. Şans eseri Joseph evlat edinildi. Onu, ona kendi soyadlarını verecek olan Chicago'lu bir çift evlat edindi. Joseph bu anda Miller soyadını aldı. Onu himayesi altına alan ebeveynleri katı bir disiplinciydi. Sık sık onu dövüyor, başka şekillerde fiziksel cezalara maruz bırakıyorlardı. Bu yetiştirme tarzının bir sonucu olarak Joseph'in çok küçük yaşlardan itibaren öfke sorunları boy gösterdi. Öfke sorunlarının yanı sıra küçük yaşlardan itibaren suç zihniyeti sergilemeye başlamıştı. on iki yaşında hırsızlık gibi küçük suçlar işlemeye başladı. Suç eğilimleri onu yetişkinliğe kadar takip etti. Joseph yirmi üç yaşına geldiğinde on bir kez tutuklanmıştı. Suçları arasında hırsızlık, araba hırsızlığı ve cinsel saldırı vardı. Her nasılsa tutuklanmasının ardından savunma anlaşmaları yapmayı başardı ve cezaevinde çok kısa süreler kaldı. Yetişkinlerin ilk yıllarında üç farklı eyalette yaşıyordu. yirmi üç yaşındayken Illinois'a taşındı ve karısı Marsha ile evlendi. Pizza teslimatçısı olarak çalışıyordu. Belki de Joseph Miller toplumun üretken bir üyesi olarak bir hayat kurmaya başlıyor gibi görünüyordu. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.
Yetkililer gözaltındayken Joseph'in arabası ve dairesi için arama emri çıkardılar. Joseph'in evinde Skokie'deki bir silahlı soygunla, yakın bir tarihteki adam kaçırma olayıyla ve DuPage County'deki ağır bir saldırıyla bağlantılı olduğunu gösteren bazı kanıtlar bulundu. Bu kanıtlarla Miller, bölgede bin dokuz yüz altmış altıya kadar uzanan diğer birçok faili meçhul cinayetin baş şüphelisi haline geldi. Savcılar medyaya idam cezası isteyeceklerini söylüyorlardı. Joseph Miller ise olaya karıştığını inkar etmedi. Aslında iki cinayeti de itiraf etti. Cinsel birliktelikten sonra para isteyen bazı kadınları boğduğunu söylüyordu. Onları çarşaf ve havlulara sardı. Daha sonra cansız bedenlerini izole alanlara attı. Eşi Marsha'nın onları imha etmesine yardım ettiğini, Marsha'nın bir cinayeti ağır bir şekilde gizlemekle suçlandığını söyledi. Marsha'nın bu olayda parmağı olduğundan dolayı herhangi bir ceza aldığı bilinmiyordu. Mahkeme işlemleri esnasında hakim, Joseph'in evinde ve bazı dairelerinde bulunan delillerin, yetkililerin tutuklama süreci sırasında yaptığı usul hataları sebebiyle kabul edilemez olduğuna karar verdi. Savcılar, Marsha Miller'ı eşi aleyhinde ifade vermeye zorlamak istiyorlardı. Ancak Marsha onları reddetti. Cook ilçeli savcıları onu mahkum edebilecek delillerin bulunmadığından Joseph Miller'a bir savunma anlaşması teklif ettiler. Joseph, iki ayrı cinayet, ağır darp, adam kaçırma ve silahlı soygun suçlarından hüküm giydi. on beş yıl sonra şartlı tahliye şansıyla beraber otuz yıl ceza aldı. Joseph cezasını Canton, Illinois'daki Illinois cezaevinde çekmeye başladı. Cinsel suçluların rehabilitasyon programlarına katıldı. Örnek bir mahkum olarak tanınıyordu. seksenlerin ortalarında Joseph bacağından ciddi bir şekilde yara aldı. Bu durum kalıcı sakatlığa sebep oldu. Katil, Illinois eyaletinden sakatlık maaşı almaya başladı. Miller cezasının asgari süresini on beş yılını çektikten sonra şartlı tahliye başvurusunda bulundu. Şartlı tahliye kurulu onun sakatlığının yanı sıra örnek bir mahkum olduğunu da biliyordu. Onun artık toplum için bir tehdit oluşturmadığı belirlendi. doksan üçün Nisan ayında şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Serbest kaldıktan sonra Joseph bir cezaevi papazının önerisiyle Peoria'ya taşınmaya karar verdi. Oraya vardığında henüz otuzlu yaşlarının sonunda olmasına karşın yaşlı insanlarla aynı yerde yaşıyordu. Çok arkadaş canlısı, faaliyetlerde aktif olduğu biliniyordu. Kiliseye gitti. Huzur evindeki hastalar için dua etmek üzere diğer sakinlerle beraber huzur evlerine gitti. Toplumda çok seviliyordu. Ama pek çok insan onun karanlık geçmişini bilmiyordu. Joseph, Illinois eyaletinden aldığı engellilik gelirini desteklemek için gündelikçi olarak iş aramaya başladı. Yaşlı insanların evlerinde ufak tefek işler yapardı.
doksan üçün Ağustos ayında seksen yaşındaki Bernice Fagot, Joseph'i bazı ev onarımları yapması için yanına çağırdı. Haftalar sonra bir gazete dağıtıcısı Bernice'ın evinde çok sayıda gazetenin biriktiğini bildirdi. Ekipler sağlık kontrolü için evine geldiler. Ancak Bernice evinde değildi. Kayıp kişi olarak bildirildi. Yetkililer onun komşularıyla, ailesiyle ve dostlarıyla bir araya geldi. Yaşlı kadını bulmak için yoğun bir çalışma başlatıldı. Aynı günlerde Peoria'nın dışındaki bir hendekte üç kadının cansız bedeni bulundu. Hepsi öldürülmüşlerdi. Cesetleri çürüme durumundaydı. Sonunda bu üç kadının otuz dört yaşındaki Marcia, yirmi altı yaşındaki Helen ve kırk iki yaşındaki Sandra olduğu belirlendi. Marcia bağlanmış ve ağzı tıkanmıştı. Ölüm sebebinin künt kuvvet travması ve çok sayıda bıçak yarası sonucu olduğu belirlendi. Diğer iki kurban boğulmuştu. Üçü de Peoria bölgesindeki hayat kadınlarıydı. Görgü tanıklarına göre Marcia en son Eylül bin dokuz yüz doksan üçte görüldü. kırklı yaşlarında olduğu tahmin edilen beyaz bir adamın kullandığı koyu renkteki bordo bir minibüse biniyordu. Sandra tam olarak aynı gün kayboldu. Helen ise yalnızca birkaç gün sonra kaybolmuştu. Canton, Illinois'daki ıslah merkezindeki bir personel cinayetleri duymuştu. Joseph Miller'ın şartlı tahliye memuruna onun suçlarını ve Peoria'daki cinayetlerin Joseph'in yaşadığı yerdeki cinayetlerle benzerlikler içerdiğini bildirdi. bin dokuz yüz doksan üçün Eylül ayının son günlerinde Burns'ın aracı Joseph'in yaşadığı Yaşlılar Merkezi'nin yakındaki bir otoparkta bulundu. Joseph birkaç gün sonra sorgulanmak üzere polis merkezine getirildi. Yetkililere dairesini ve aracını arama izni verdi. Olayla herhangi bir ilgisi olmadığını söylüyordu. Polisin bu sefer Joseph'in itirafına ihtiyacı yoktu. Yetkililer Burns'ın arabasının içerisinde üzerinde Joseph'in parmak izlerinin bulunduğu bir bıçak buldu. Joseph bu kanıtla karşılaştığında bunun kendisine ait olduğunu itiraf etti. Araba sürerken düşürdüğünü, bunun Burns'ın arabasına nasıl girdiğini bilmediğini söyledi. Bu deliller sayesinde ekipler hırsızlık suçlaması hakkında tutuklama emri çıkardılar. Bu arada Burns hala kayıptı. Davayı inceleyen bir polis, Joseph'i üç cinayetle ilişkilendiren çok sayıda delil buldu. Polis, kadın kıyafetlerine, kanlı çarşaflara, üzeri kurumuş kanlarla kaplı yatağa ve yatak odasının duvarındaki kan lekelerine el koydu. Birden fazla insan saçı teli ve diğer lifler toplandı. Adli tıp uzmanları bu kanıtı Joseph Miller'ın üç kadının da öldürülmesiyle pozitif bağlantısı olan D N A kanıtlarını toplamak için kullandı.
Yetkililer Burns'ın aracında, tam olarak bagajında bir kilim bulmuşlardı. Bıçak ve arka koltukta kurumuş kan lekeleri vardı. Burns Fuggett'ı tanıyan bir isim ve komşusu Joseph Miller'ın yaşlı kadının en son görüldüğü Ağustos ayının son günleri civarında onun ev onarımlarını yapmak üzere tuttuğu bir tamirci olduğunu tespit ettiler. Joseph'in yaşadığı yaşlılar topluluğundaki bir güvenlik görevlisi dedektiflere Joseph Miller'ı birçok kez kestane rengi bir otomobil sürerken gördüğünü söyledi. O esnada yetkililerin bunun kayıp bir kişiye ait olduğu veya öldürülen kadınlardan birine ait olan bir araç olarak tanımlandığı konusunda hiçbir fikri yoktu. Joseph'in bir dostu da öne çıkarak Joseph'le aynı araçta bulunduğunu, torpido gözünde Burns'ın sosyal güvenlik kartını bulduğunu itiraf etti. Bu tanığın ifadesi sonrasında Joseph, Burns'ın aracını çaldığını itiraf etti. Arabadan kurtulmak için onu sattığını söyledi. Peoria savcıları Joseph Miller'a karşı ölüm cezası talep edeceklerine dair bir söz verdiler. Ancak şüpheci bir gazete muhabiri yıllar önce Joseph ilk kez bir cinayet işlediğinde o dönemki yetkililerin de aynı şeyi söylediğine dikkat çekti. Savunma, delilleri gördüğünde hemen yer değişikliği talebinde bulundu. Önerge onay aldı, duruşma Illinois'a taşındı. Kendisine karşı çok sayıda delil bulunan Joseph ilk anlarda suçunu itiraf etti. Daha sonra savunmasını delilik sebebiyle masum olarak değiştirdi. Joseph Miller'ın savunması, çoklu kişilik bozukluğundan, çocukluğunda yaşanan istismardan kaynaklı olan dissosiyatif amneziye kadar uzanıyordu. Jürinin Joseph Miller'ı her bir kurban için iki tane olmak üzere altı adet birinci derece cinayetten mahkum etmesi uzun sürmedi. Joseph mahkemede kendini beğenmiş bir tavırla şunları söyledi. Aynı şeyi iki kez yapmak biraz zor. Burns'ın cesedi hiçbir zaman bulunamadı. Bu yüzden Joseph bu cinayette suçlanmadı. Burns'ı da Joseph'in öldürdüğü tahmin edilse de kalıntılarının nerede olduğu hala bir sır. Cezalandırma aşamasında devlet, mağdurlara yönelik cinsel saldırılar, Joseph'in iki cinayetten hüküm giymiş olması, Nisan doksan üçte şartlı tahliyeyle serbest bırakılması ama yalnızca birkaç ay sonra insanları öldürmeye başlaması gibi faktörleri sundu. Savunma Joseph'in istismara uğradığını, bunun sonucunda akıl hastalıklarından muzdarip olduğunu gösteren bazı kanıtlar sundu. Ancak jüri, hafifletici faktörlerin ağırlaştırıcı faktörlerden daha ağır basmadığını biliyordu. Joseph Miller'ı ölüm cezasına çarptırdı. Joseph Miller, idam sırasında cezasını beklemek üzere Chester, Illinois'daki bir cezaevine transfer edildi.
iki binli yılların başında eski Illinois valisi olan George Ryan, Joseph Miller da dahil olmak üzere ölüm cezası alan tüm mahkumların cezasını müebbet hapse çevirdi. Illinois daha sonra ölüm cezasını kaldırdı. Joseph Miller, şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu ceza aldı. iki bin dörtte Joseph Miller, Cook ilçesi savcılarıyla temasa geçti. on sekiz yaşındaki Valeria ile yirmi beş yaşındaki Stacy'nin cinayetlerinden sorumlu olduğunu söyledi. Her iki kadın da doksan üçte Peoria bölgesinde kaybolmuşlardı. Yetkililere cesetleri nereye gömdüğünü anlattı ama herhangi bir kanıt bulunamadı. Yetkililer bunun yalan bir itiraf olduğuna inanıyorlardı. Ancak çözülemeyen kaybolma vakalarında kendisinin de göz ardı edildiği söylenemezdi. Katilleri sokaklardan uzak tutmak için yargı sistemine güvenmemiz gerekiyor. Peki bu sistem başarısız olursa ne olur? Tutuklanıp hapse gönderilen ancak erken tahliyeyle salınan ve bir seri katile dönüşen isimlerin hesabını kim verecek? Joseph Miller şu anda Illinois'daki Dixon cezaevi merkezinde kalıyor. Artık altmışlarının sonunda. Bir daha özgür olma şansı yok. otuz yıl önce ona verilen ikinci şans en az dört kadının öldürülmesiyle sonuçlandı. Sistem başarısız oldu. iki bin on yedide Carlos Gutierrez polisleri aradı ve onlara bir adres verdi. Sevgilim bu adreste yaşıyor. Ona saatlerdir ulaşamıyorum. Sanırım kötü bir şey oldu. Lütfen bu adrese bir ekip gönderin. on dört Temmuz iki bin on yedide bir devriye ekibi ilgili adrese gitti. Ekipler kapıya vurdular ve bir yanıt gelmesini beklediler. Ancak o yanıt gelmedi. Bir polis önce evin çevresini dolandı. Camdan içeriye bakmayı denedi. Kuzey tarafındaki pencereden evin içerisi görülüyordu. Polis pencereye doğru yaklaştı ve evin içerisine baktı. İçeride herhangi bir aykırı durum göremedi. Her şey yerli yerindeydi. Acil bir durum olduğunu düşündürtecek hiçbir şey yoktu. O anlarda diğer polis evin giriş kısmındaydı. O da pencereden içeriye bakmaya çalışıyor ve ev sakinlerine sesleniyordu. Sadece on dakika sonra iki polis de acil bir durum olmadığı konusunda hemfikirdi. Ama yine de içlerinden bir ses evi kontrol etmeleri gerektiğini söylüyordu. Polislerden birisi kapıyı zorla açtı ve içeriye girdi. Her şeyin yolunda olduğuna emin olacak ve hemen evi terk edeceklerdi. Ancak eve girdiler ve az ileride zeminde üzerinde battaniye örtülmüş bir kadının yattığını gördüler. Bir polis hemen ona doğru ilerledi ve nabzını kontrol etti. Atmıyordu. Saatler önce son nefesini vermişti. Cep telefonu kısmen battaniyenin üzerinde duruyordu. Diğer polis yukarı kata çıktı. Odaları tek tek kontrol etti. Yukarıdaki katta olumsuz bir durum yok gibi görünüyordu. Sonra banyoya girdi. Banyoda bir başka kadın cesedi vardı. O da alt kattaki kadınla aynı kaderi paylaşmıştı. Bacaklarının arasında bir tüfek duruyordu.
Ekipler bu evde iki ceset keşfettiler. yirmi dört yaşındaki Helen Hargan ve altmış yaşındaki annesi Pam Hargan. Peki o gün ne yaşanmıştı? Bu bir katil ya da katillerin işi miydi? Yoksa aile kendi içinde kavga etmiş, bu kavga ölümler mi getirmişti? Hangi teori doğruydu? Daha da önemlisi bu evde kaç kişi yaşıyordu? Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Aile, Virginia McLean'daki bu evde yaşıyordu. Pam, eşinden yıllar önce ayrılmış, üç kızını büyük oranda tek başına büyütmüş bir dul anneydi. Megan, Ashley ve Helen adında üç kızı vardı. Helen ve Pam bu evde son nefeslerini verdiklerinde diğerleri neredeydi? Onları keşfeden polis memurları aynı şeyi düşünüyorlardı. Helen annesiyle kavga etmiş, bir noktadan sonra sinirler iyice gerilmiş, Helen tüfeğine sarılmış ve annesini vurmuştu. Akabinde banyoya gitti ve kendi canına kıydı. Olay mahalline bakılırsa Helen tüfeğin tetiğini ayak parmağıyla çekmiş olabilirdi. Acı haber aileye en yakın isim olan Pam'in eski eşi Steve'e verildi. Steve, üzgünüm. Pam ve Helen öldü. Sanırım Helen kendini vurmuş. Yüzünde bunu kendisinin yaptığını düşündürten bir kurşun yarası var. Gerçekten üzgünüm. Bu aynı zamanda bir cinayet vakası da olabilir. Şu an her şey çok taze. İlerleyen günlerde daha fazla kanıt toplayacağız ve o gün neler yaşandığını daha iyi anlayacağız. Şimdilik elimizdeki bilgiler bunlar. Ekipler ona durumu açıklarken Steve içeriden kızları Megan ve Ashley'i çağırdı. Kızlar polis memurlarından annelerinin ve Helen'ın öldüğünü öğrendiler. Megan büyük bir şok yaşıyor gibiydi. Yıkıldı, polislere olayın nasıl olduğunu sordu. Babasına döndü ve aman tanrım ne yapacağız diyerek ağlamaya başladı. O anlarda kardeşi Ashley araya girdi ve annemiz her şeyi mahvetmiş dedi. Biraz sonra Megan'ın ağzından çok ilginç bir cümle döküldü. Megan, bu nasıl oldu anlamıyorum. Daha az evvel o lanet evdeydik. Megan saatler önce o evde olduğunu söylüyordu. Artık vereceği bilgiler çok önemliydi. Eşi askerdeyken sekiz yaşındaki kızı Molly ile beraber aylarca annesi Pam'in evinde yaşamışlardı. Onlar ölmeden saatler önce evi terk etti. Anlattığına göre annesi ve Helen her zamanki gibi kavga ediyorlardı. Uzun bir zaman tartıştılar. Megan onlara daha fazla dayanamadı ve evi terk etti. Evi terk ettiğinde saat öğleden sonra bir buçuk civarıydı. Megan Hargan. Helen çok sinirliydi. O her zaman çok kızgındı. Duygusal bir çöküntü yaşıyordu. Depresyonda olduğunu biliyordum. Ancak bu kadar ileri gideceğini asla tahmin edemezdim. Bunu asla düşünemezdim. Bir keresinde bizi intihar etmekle tehdit etti. Ashley de kardeşi Helen'ın depresyonda olduğunu anlattı. Defaatle intihar edeceğini söylediğini, son aylarda oldukça üzgün göründüğünü aktardı. Megan, ailesinin saldırıya uğramış olma ihtimalinin de gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyordu. Bunu destekleyen bazı gözlemleri vardı. Sadece bir gün önce evin çevresinde dolaşan iki şüpheli erkek görmüş ve bu yüzden eşinin tüfeğini annesinin evine getirmişti.
Yani Helen ve Pam'i hayattan kopartan bu tüfek Megan'ın eşine aitti. Annesine bu tüfeği verdi ve Batı Virginia'daki evlerine gidene kadar tüfeğin evde kalmasını istedi. Eşimle beraber dün yeni evimizi kapattık. Tüm eşyalarımızı oradan aldık ve yeni evimize taşımaya başladık. Annemin evinin çevresinde iki şüpheli erkek gördüm. O yüzden tüfeğin bu evde kalmasının daha doğru olacağına kanaat getirdim. Annem buna izin verdi. Gayet mantıklı buldu. Steve ve Pam en büyük çocukları Megan on beş yaşındayken boşanmıştı. Bu boşanmadan en çok o etkilendi. Komşuların anlattığına göre kızlar her zaman köpekleriyle beraber oyunlar oynayan eğlenceli insanlardı. Megan, annesinin Helen'a olan ilgisinden pek hoşnut değildi. Gözde evlatlarının en küçükleri Helen olmasını kaldıramıyordu. O yüzden onunla rekabet halindeydi. Helen ise iki ablasıyla da iyi geçiniyordu. Anneleri Pam Helen'la gurur duyuyordu. Tom Melios. Pam'le ne zaman konuşsam kızlarından övgüyle söz ederdi. Hayatlarını onlara adadı. Ama kariyerini de ihmal etmedi. Havacılık devi Lockheed Martin'in başkan yardımcısı olmak için on yıllarını harcadı. Bu evi sekiz milyonluk mülkü bu sayede inşa etti. Yine de hiçbir şeyi kendisi için yapmadı. Çevresindekilere de kızlarına da vermeyi seviyordu. Onlardan bir şey esirgediğini görmedim. Helen aynı annesi gibi hırslıydı. Dallas'ta matematik ve yönetim biliminde çift anadal yaptı. Dostu Aaron'la burada tanıştı. Ashley ve Megan'ın aksine Aaron, Helen'da hiçbir depresyon belirtisi görmediğini söyledi. Helen restoranda çalışmasına karşın hepimizden daha çok ders çalışırdı. Kibar, nazik birisiydi. Asla depresyon belirtisi göstermiyordu. Helen sevgilisi Carlos Gutierrez'le bu restoranda tanıştı. Gutierrez ekipleri arayıp Helen'ların evine bakmasını söyleyen kişiydi. Onun çağrısı sonrasında eve giden ekipler evde iki ceset keşfetmişlerdi. Carlos, Helen'la evlilik planları yaptığını anlattı. Para biriktirdiğini, bir ya da bir buçuk sene içerisinde evlenebilmek için çok çalıştığını ifade etti. Carlos'a göre Helen'ın annesi Pam, Helen için Kuzey Virginia'da bir ev inşa ettiriyordu. Helen da zaten bu mesele yüzünden Dallas'tan ayrılmış ve annesinin yanına gelmişti. Abla Megan bu iddiaları reddetti. Megan, Helen sevgilisini annemin yanına getirmeye çalışıyordu. Oraya taşınmasını istedi. Annemse onu asla istemiyordu. Helen bunu anlamadı. Geleceği için planlar yaptı ve annemi sürekli sıkıştırdı. Peki Carlos Gutierrez son gününde sevgilisi Helen'la ne konuştu? Neden acil bir durum olduğunu düşündü ve ekipleri eve yönlendirdi? Carlos Gutierrez. O gün saat sabah on bir buçuk gibi Helen beni aradı ve bana inanması güç şeyler söyledi. Ablası Megan'ın annesi Pam'i öldürdüğünü, ne yapacağını bilemediğini, yardıma ihtiyacı olduğunu anlattı. Aramızda binlerce kilometre vardı. Ne yapacağımı bilemedim. Ona sakin ve sessiz kalmasını söyledim. Hatta çeneni kapa ve her şey normalmiş gibi davran dedim. Bu son konuşmamız oldu. O andan sonra telefonla yanıt vermeyi bıraktı. Ben de öğleden sonra dokuz yüz on bir aradım.
Bu ne kadar doğruydu? Carlos mu yalan söylüyordu yoksa Megan mı? Daha da önemlisi ölümlerden hangisinin bir çıkarı vardı? Megan o sabah evdeydi. Carlos ise binlerce kilometre uzakta olduğunu iddia ediyordu. Megan o sabah annesiyle Helen arasında Kuzey Virginia'da inşa edilen ev yüzünden bir kavga çıktığını anlattı. İddiasına göre annesi bu fikirden caymış ve Helen için yaptırdığı evin sözleşmesini iptal ettirmişti. O evde Carlos'la beraber yaşayacağını düşündüğünden annem ev vaadini askıya aldı. O gün durmadan tartıştılar. Bir yerden sonra kafam sesleri kaldırmadı, ben de evi terk ettim. Carlos'un Megan'a katil demesine Ashley şiddetle karşı çıktı. Böyle bir şeyi asla yapmayacağını, buna asla ihtimal vermediğini söyledi. Aynı şekilde Megan'ı ve aileyi tanıyanlar da buna ihtimal vermiyorlardı. Megan'ın dostu Rebecca Wolfe. Megan çok şefkatliydi. Savaş bölgelerinden kurtarılan köpekleri sahiplendirmek için yıllarca beraber çalıştık. Annesine, onun bilgeliğine ve kariyerine hayrandı. Ondan hep sevgiyle söz ederdi. Kız kardeşini de seviyordu. Helen için ailemizin göz bebeğidir dediğini hatırlıyorum. O gün beni aradı. Perişan bir halde annemi ve Helen'ı kaybettik dedi. Çok detay vermedi. Ekipler saatler sonra Megan'ı evinden aldılar ve ellerinde barut kalıntısı olup olmadığını öğrenmek için ona bir test yaptırdılar. Olay mahalli defalarca kez incelendi. Bir dedektife göre olay mahallindeki ilginç detaylardan birisi Pam'in yanındaki telefondu. Kan gölünün ve battaniyenin üzerinde duruyordu. Bu alışılmadık bir görüntüydü. Akla ilk olarak telefonu oraya birisinin koyduğu düşüncesi geliyordu. Bir diğer önemli ayrıntı Helen ve tüfeğinde gizliydi. Ekipler Helen'ı bulduğunda yüzünde çok fazla kan vardı. Ancak tuhaftır, tam aksine tüfeğin üzerinde çok az kan vardı. Tüfek Helen'ın vücuduna yaslı bir haldeydi. Dipçi yerde bacaklarının arasındaydı ve namlu tavana dönüktü. Bu sahnede tüfeğin temiz kalmasını açıklamak zordu. Belki de onu Helen'ın yanına koyan birisi vardı. Tüfeğin kılıfında Helen ve Megan'ın D N A'sı bulundu. Ancak tüfeğin tetiğinde ikisinin de D N A'sı yoktu. Bu da Helen'ın o gün o silaha hiç dokunmamış olabileceğini düşündürtüyordu. O ölürken birisi silahı oraya koymuş olabilirdi. Helen'ın telefonunda hiç kan yoktu. Tuhaftır, Helen sevgilisiyle konuşmuş, yazışmış olsa da telefonunda parmak izi bulunamadı. Telefonu laboratuvarda test eden bir yetkili şu açıklamayı yaptı. Sanki birisi elini tutmuş ve ekranın ön tarafını silmiş gibiydi. Kaydırma izlerine benzeyen şeyler vardı. Bir yetkili, kurbanların ölmeden önce nasıl bir görüntüye sahip olduklarını anlamak için aile albümüne göz atmayı düşündü. Albümün yanına gittiğinde orada yersiz bir şey gördü. Bazı belgeler. Pam Hargan ve Megan'ın banka ekstreleri vardı. Yetkili arama izni olmadığından belgelerin fotoğrafını çekti ve onları yerine bıraktı. Günler sonra bir arama izni çıkartılıp eve girildiğinde o belgelerin birisi tarafından alındığı anlaşıldı.
Otopsi raporuna göre Helen'ın kurşun yarası kafasının üstündeydi. Tüfek mermisi boynundan ilerlemiş ve oraya kadar ulaşmıştı. Helen'ın bunu yapması için tetiği dik tutması ve tetiğe ulaşması gerekiyordu. Bu daha önce görülmemiş bir şeydi. Artık tetiği Helen'ın değil de başka birisinin çektiği aşikardı. Savcılık talimatıyla Pam'in banka hesap bilgileri talep edildi. Pam ölmeden önce birisi Pam'in adıyla bankayı aramış ve bir talepte bulunmuştu. Bu kişi Pam'in hesabından Batı Virginia'daki bir emlak şirketine dört yüz bin dolar göndermek istedi. Yetkili ona ev mi alacaksınız diye sorduğunda bu kişi evet kızımız için yanıtını verdi. Güvenlik sorularına doğru yanıt verdi ve banka transferi gerçekleşti. Ancak bir sebepten para ilgili hesaba geçmedi. Pam'in öldüğü günün sabahında aynı kişi tekrar bankayı aradı ve işlem hakkında bilgi aldı. Bu muhtemelen Megan'dı. Annesini taklit ederek banka hesabından para çekiyordu. Megan aylar sonraki sorgusunda Helen'ın annesini ya da kendisini öldürmeyeceğini, buna ihtimal vermediğini söyledi. Megan evin yakınlarında gördüğünü iddia ettiği iki şüpheli şahıs hakkında konuştu. Bu kez polislere daha detaylı bir profil çizdi. Saatler süren sorguda annesi adına bankayı arayan kişinin kendisi olmadığını söyledi. Konuşma kayıtları ona dinletildiğinde bir polis memuru ona "Megan, sence bu ses kime ait?" dediğinde Megan "Bana ait" yanıtını verdi. Saatler sonra nihayet bankayı arayan kişinin kendisi olduğunu kabul etti. Bir evrede sadece beni suçlayın. Ailem zaten çok fazla şey yaşadı. Sadece beni, sadece beni suçlayın dedi. Zaten banka daha sonra Pam'i aramış ve hesabındaki şüpheli faaliyetler hakkında onu bilgilendirmişti. Megan'ın ödemeyi hesabına çekememesinin sebebi buydu. Mahkeme talebi reddetmesine rağmen Megan kendi isteğiyle yalan makinesi testine girdi ve tam üç kez başarısız oldu. Günler sonra Megan'ın eline yapılan barut kalıntısı testi sonuçları geldi. Sonuç pozitifti. Megan o gün bir silah kullanmıştı. Daha sonra bir arama izni çıkartıldı ve bu kez Megan'ın evi arandı. Evinde davaya dair önemli bir ipucu bulundu. Aylar önce Pam'in evinden kaybolan banka hesap ekstreleri Megan'ın evindeydi. Artık hiçbir şüphe yoktu. Tetiği çeken oydu. Annesini ve Helen'ı öldüren Megan'dı. Peki her şeyin sebebi neydi? İki ölüm Megan'a ne kazandırmıştı? Muhtemelen her şeyin sebebi Megan'ın Helen'ı çok fazla kıskanmasıydı. Megan kendisine bir ev satın almak için eşiyle beraber çırpınırken annesinin Helen'a bir ev yaptırıyor olması onu çılgına döndürdü. Annesinden para istediğinde olumsuz bir yanıt aldı. Annesi adına bankayı arayıp hesabına para geçirmeyi denediğinde başarısız oldu. Her yol onu çıkmaz bir sokağa götürdüğünde Megan bu kanlı planı eyleme geçirdi.
Mahkeme gününde avukatı Megan'ın sözlerini tekrar etti. Helen'ın akli dengesinin yerinde olmadığını, ev almaktan vazgeçen annesine öfkelendiğini ve her şeyin bu sebepten olduğunu aktardı. Helen mental sorunlar yaşıyordu. Depresyon belirtileri gösteriyor ve sinirlerine hakim olamıyordu. O gün ev konusunda bir tartışma yaşandı. Helen sinirlendi ve bu kez biraz fazla ileri gitti. Duruşma esnasında dedektif Elliot jüriye tüfeğin konumunu ve kan lekelerini gösterdi. Helen'ın tüfeğe uzanabilecek kadar uzun bir kolu olmadığını anlattı. O konumdayken Helen tüfeğe ulaşamaz, parmakları oraya erişemezdi. Bu fotoğraflar ve ölçümler gösterildi. Savunma makamı ise Helen'ın ayak parmaklarıyla bunu gayet yapabileceğini anlattı. Son görüşme kayıtlarına göre Helen sevgilisini aramış, ona Megan'ın annesini öldürdüğünü söylemişti. Helen kendi güvenliğini sağlamak için evden ayrılmadı. dokuz yüz on biri aramadı. Sadece sevgilisini aradı ve ona durumu bildirdi. Neden? Helen'ın hayattaki son anlarında bunları yapmış olması hiçbir zaman açıklanamadı. Megan önce Pam'i öldürdüyse Helen'ı öldürmek için neden bu kadar zaman bekledi? Helen'ın bedeninde herhangi bir ölüm kalım mücadelesi belirtisi yoktu. Olaydan yıllar sonra Mart iki bin yirmi ikide üç haftalık bir duruşmanın ardından Megan iki ölümden de sorumlu tutuldu ve müebbet hapse mahkum edildi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.